Sevgili seyirciler merhaba. Bakış Açısı programının yeni bölümüyle karşınızdayız. Bu haftaki konuğumuz e, rehber öğretmenimiz Gizem Gezer. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gizem öğretmenim, biraz kendinizden bahsederek başlayabilir miyiz?
Tabii, ben Gizem Gezer, psikolojik danışman ve rehber öğretmen olarak görev yapmaktayım. on yıldır e, bu mesleği sürdürmekteyim. Sakarya Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık ve Rehber Öğretmen bölümünden mezunum. E, iki yıldır da çocuk merkezli oyun terapisti terapistliği yapmaktayım.
Harika. E, Gizem öğretmenim, rehber öğretmenliği ile ilgili e, biraz bu konuyla ilgili detaylı konuşalım istiyorum ben bu hafta. Şimdi rehber öğretmeni kimdir? Ne iş yapar? Rehber öğretmenin çalışma koşulları nasıldır? Bunları merak eden seyircilerimiz için bir eğitimci olarak bizlere detaylı bir şekilde açıklar mısınız?
Tabii e, okullarda rehber öğretmenliği aslında psikolojik ilk yardım gibi diyebiliriz. Çocuklarda var olan sorunları kronikleşmeden ya da bu sorunların patolojik mi değil mi, yani bir psikiyatrist tarafından değerlendirmesi gerekiyor mu gerekmiyor mu e, noktasında tespit edebilme yeteneğine sahip olan kişilerdir psikolojik danışmanlar. E, çocukların ilk sorunları öncelikle hani bizim süzgecimizden geçmiş olması gerekiyor. Tabii bu sürecin de sağlıklı şekilde yürütülebilmesi için bazı koşulların sağlanmış olması gerekiyor okullarda. Maalesef e, norm kadrolarımız kalabalık okullarda biraz yetersiz kalabiliyor. E, aslında hani sayısal olarak fazla olmamız gerekirken, örneğin ben sekiz yüz kişilik okulda bir rehber öğretmen olarak çalışmaktayım ve bu da psikolojik danışma hizmetinin yürütülmesini olumsuz şekilde etkiliyor. Yani sekiz yüz öğrencinin danışmanlık alması zorlu bir süreç. Çünkü bu derin bir e, tedavi gerektiren noktalar olabiliyor. O yüzden daha çok biz okullarda rehberlik boyutuyla ilgileniyoruz. Önleyici rehberlik kısmı daha fazla yapılabiliyor. E, bir de okullar e, kurum ve kuruluşların, kişilerin projelerini yürütebilmeleri için kolay ulaşım sağlayabildikleri kurumlar olduğu için bizleri de okullarda bu projeleri yürüten kişiler olarak seçiyorlar. Bu sebeple bizim mesleğimiz genelde dediğim gibi önleyici rehberlik, E, sorunların tespiti ve gerekli kurumlara yönlendirilmesi şeklinde ilerlemek zorunda kalabiliyor, özellikle M E B kurumlarında.
Evet. Çocuklarla çalışırken e, zorlayıcı yönler muhakkak oluyordur. E, bunlarla ilgili bize biraz detay verme şansınız var mı?
Tabii ben on yıldır çocuklarla çalışıyorum, yani ilkokul kademesinde çalışıyorum. E, çocuk, bizim rehberlik bölümünün en genel ilkesi gönüllülük ilkesidir. Yani bir, bir kişiye psikolojik yardımda bulunacaksak bu zorla olmaz. Bir başkasının yönlendirmesiyle de olmaz. Mutlaka kişinin bu yardımı talep etmesi ve kendinde bir değişimi kabul etmesi gerekmektedir.
Ama çocuklarda bu farkındalığın oluşması tabii ki de çok zor yani. Hani çocuk kendinde öncelikle bir sorun olduğunu fark edecek, bunu değiştirme talebinde bulunacak derken bu süreç bizde gönüllülüğe ulaşmak en zorlayıcı nokta olabiliyor. Çünkü bize çocukları ya ailesi yönlendirmiş oluyor, getirmiş oluyor ya da öğretmenleri tarafından çocuk rehberlik servisine yönlendirilmiş oluyor.
Sınıf öğretmeni tarafından değil mi?
Evet, sınıf öğretmenleri tarafından yönlendirilmiş oluyor. Burada da aslında bizden önce sorunu tespit etme noktasında sınıf öğretmenlerimize büyük bir görev düşüyor. Onların bize yönlendirilmiş olduğu öğrencide de genelde işte davranış problemi e, gibi şikayetvari sorunlar olduğu için çocuk bize geldiğinde burasını sorun çözme yeri değil de aslında bir ceza kurumu gibi görebiliyor. Sanki disipline sevk edilmiş gibi hissedebiliyor kendini. E, o yüzden çocuklara güzel bir yaklaşımla, doğru yollarla bizim kim olduğumuzu göstermemiz gerekiyor. Yani çocuklarla çalışmanın zor kısmı burası aslında. Çocuğa rehberliği baştan öğretmek ve onların kendini talep etmesini sağlamak.
Yani çocuklarla çalışırken e, bu yöntemi mi yapıyorsunuz? Nasıl bir yol izliyorsunuz?
Ee, çocuklarla çalışırken tabii ilk önce gönüllülüğü sağladıktan sonra, yani çocuk bize bir güvenip kendini açacak noktaya geldikten sonra çeşitli yöntemler kullanmamız gerekebiliyor. Ee, benim en çok kullandığım yöntem ve en etkili bulduğum e, yöntem de oyun terapisi yöntemi aslında. Çocukların kendilerini ifade edebilecek güçleri daha gelişmiş olmuyorlar. Yani hani ben ailemden mutsuzum ya da ben öğretmenimden korkuyorum gibi bir cümle kullanmak yerine daha kapalı cümlelerle kendini ifade edebiliyor. Fakat çocukların dili oyunlarıdır. Biz en çok oyun dilini kullanırız. Sözlerinden ziyade onlarla oynadığımız oyunlara bakarak çocukların kendini ifade etmesini sağlıyoruz. Bu yüzden de ben bunun eğitimini alarak çocuklara daha yardımcı olabilmeyi denedim ve etkisini çok gördüm. Çocuğun benim ufak tefek yaptığım dokunuşlarla sadece kendi oyunlarıyla kendini iyileştirme sürecine şahit olabiliyoruz bunun sayesinde.
Evet, ailelerin, e, çocukların sorunlarını çözerken ailelerinden işbirliği konusunda da destek alıyor musunuz?
Şimdi zaten az önce dedik ki mesela çocuğun sorununu oyunla çözüyoruz. Çocuk da sadece sorun olmuş olması evet oyunla çözülebilir ama bir çocuk da ailesi, okulu, öğretmeni, yaşadığı çevrenin tamamından oluşuyor aslında. Yani çocuk kendi başına bir birey olmuyor. Tüm bu yaşadığı sosyal çevrenin etkisinde olduğu için de en önemli faktörümüz de yani bir sorun varsa bunu çözmek için aile işbirliği gerekli bizim için. Eğer aile kendisi geldiyse bana sorun var ya da işte nasıl bir yol izleyebiliriz şeklinde. Burada tabii ki de çok güzel yol, yol ilerleyebiliyoruz. Çünkü veli istekli olduğu için Benim onu yönlendirmelerimi uyguluyor, yardımcı oluyor ve böylece sorunu daha çabuk şekilde çözebiliyoruz. Fakat eğer öğretmeni veliyi çağırdıysa ve çocukla alakalı bir sorundan bahsettiyse bu tarz velilerimizle genelde işbirliğine kapalı e, iletişim kuruyoruz ve sorunun çözmesi çok uzun sürüyor ya da e, çözememiş de olabiliyoruz. Çünkü suçlanmışlık psikolojisine giriyor velilerimiz, hani benim çocuğum kötülendi, suçlandı. Daha çok kapalı ve aslında sorunları reddedici bir yol sergiliyorlar. Bu konuda bazen zorlandığımız oluyor.
Ee, İlkokul kademesinde çalışıyorsunuz. Bu kademede en çok karşılaştığınız sorunlar genellikle nelerdir öğretmenim?
Evet, ilkokul kademesinde en çok aslında parçalanmış ailelerin çocuklarını kendi ilişkilerindeki bozukluğu yansıtmalarını ile çalışıyorum ben çoğunlukla. Parçalanmış ailelerde genelde anne ve babalar kendi görevlerinin, eşlik görevleri bittiğinde annelik göreviyle babalık görevinin de bitirilmesini istiyorlar. Yani babası diyor ki işte senin annen kötü, anne diyor ki senin baban kötü. Böyle bir durumda çocukta büyük bir yaralanma oluyor. İlişkiler bitebilir, evlilikler tabii ki de sonlanabilir ama e, çocuğun annesinin annelik görevi, babasının da babalık görevi sonlanmamış oluyor. Bu tarz sorunlarla genelde çalışıyorum. Ee, onun dışında öğrenme güçlüğü konularında son zamanlarda büyük bir artış oldu. Yani evet, çok ciddi bir artış oldu.
Çok ciddi bir artış var.
Ee, bu çok üzücü bir tablo aslında. on yıldır çalışıyorum ama daha önceleri belki okulda bir kişide öğrenme güçlüğü tanısı alan öğrencimiz bulunurken şimdi sınıflarda üç beş kişiye kadar çoğaldı bu süreç. Bunda da maalesef teknolojiyle çok küçük yaşta tanışmış ve çok uzun sürelerle maruz kalmalarının etkisi olduğunu düşünüyorum.
Tam bu noktada ben de onu soracaktım. Yani bu tarz sorunların artmasındaki temel etken nedir diyecektim. Siz benden önce davrandınız.
Evet, biz de bu yüzden teknoloji bağımlılığı gibi konularda da e, çalışmaktayız. E, hem velilerimizi bu konuda bilinçlendirmeye çalışıyoruz, hem çocuklarımızı bilinçlendirmeye çalışıyoruz ki bu kötü gidişata bir dur diyebilelim. E, onun dışında çocuklarımızdan zaman zaman davranış problemleri, arkadaşlarına kötü davranma gibi sorunlarla da çalıştığımız oluyor.
Rehber öğretmenin yaptığı çalışmaların etkinliğini arttırabilmek için ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz? Diğer rehber öğretmenlerine e, önerileriniz var mı?
E, Şöyle, öncelikle kişinin kendine güvenebilmesi açısından aslında ya da mesleğini yeterli hissettire, hissederek yapabilmesi açısından en önemli şey sağlam bir eğitimden gelmiş olması gerekiyor. Öncelikle bu yüzden lisans yıllarının e, verimli geçirilmiş olması ve bu yıllarda önümüze çıkabilecek tüm eğitimlerin alınmış olmasını tavsiye ediyorum. Ben en azından bu yola yeni başlayacak olan meslektaşlarıma ya da şu an öğrenci olan meslektaşlarıma.
Benim gibi e, tabii on yıl ya da daha fazla yıllarda yapmış olanlar için de eğitimlerin önü hiçbir zaman e, azalmıyor, kesilmiyor. Her yıl hatta daha yeni imkanlara sahip olabiliyoruz. O yüzden sadece ben mezun oldum bu işi yapıyorum dememeliyiz. Dönem çok hızlı değişiyor. Yeni nesil e, hızlı geliyor, bomba gibi geliyor. Onlara yetişebilmek için kendimizi hep güncel tutmamız gerekiyor. Bu da kaynak taramalarıyla, e, çeşitli eğitimlerle desteklenmelidir. Tabii bu eğitimler de kaliteli bir eğitime ulaşmak maddi açıdan ve zamansal açıdan bizleri zorlamakta. Keşke hani M E P tarafından biraz daha ulaşılabilir ve daha etkili eğitimlerimizin sayısı arttırılsa, böylece meslektaşlarımızın tükenmişliği daha azalmış olabilir.
Rehber öğretmenliğinin aslında e, gereksiz olduğunu iddia eden bazı kesimler olduğunu duyuyoruz. Yani ben bunu anlamış değilim ama siz de muhakkak tanık olmuşsunuzdur. E, bu, bununla ilgili sizin görüşünüzü almak istiyorum ben.
Tabii hani e, bizde son yıllarda rehberliğe bakış açısı çok olumlu yönde değişmeye başladı bu, arada, e, bu arada. Bu konuda mutluyum ama yani mesleğe ilk başladığımdan şimdiye kadar hala yani çok yeni bir döneme kadar bile rehber öğretmenler işte oturuyor, rehber öğretmenler bir iş yapmıyor, sanki e, ne göreviniz var gibi yorumlarla çok kez karşılaştım. Karşılaşmaya da devam ediyorum.
Neden böyle bir algı var öğretmenim?
E, yani bizim meslek mesleğimizi dayandırdığımız bir e, politikamız bile yok. Yani ismimiz dahi tartışma konusu oldu çünkü. Rehber, yıllardır şunun tartışması yapılıyor. İşte rehber öğretmen mi, psikolojik danışman mı, işte sadece öğretmen mi, sadece rehberlik mi? Yıllardır biz ne iş yaptığımızı anlatmaya çalışmaktansa bizim adımız nedir tartışmalarının içerisinde kendimizi bulduk. Ee, böyle olmama, olması üzücü. Yani bizim mesleğimizi arkasında sağlam bir dayanak var. Ee, bu tar-
Şimdi bu gereksiz olduğunu iddia eden insanlar e, rehber öğretmenin o, e, bir okulda karşılaştığı sorunlara ürettiği çözümlerden bir haber diye düşünüyorum ben. Yani e, rehberlik çok önemli bir alandır. Bununla ilgili tabii ki daha fazla bütün öğretmenlik alanları elbette çok kıymetlidir ve buna gerekli değerin verilmesi gerekiyor ama rehberlik de çok büyük bir ihtiyaç. Böyle bir algı oluşması, ben bunu ilk işittiğim zaman çok garip gelmişti bana açıkçası. Yani okulda bir sorunla karşılaşıldığında ilk müdahale eden tabii ki sınıf öğretmeni ve rehber öğretmeni beraber işbirliği içerisinde sorunları çözmeye odaklanırlar. Rehber öğretmeni olmadan sorunların çözülmesi çok zor. Benim çalıştığım her e, okulda da aynı şekilde rehber öğretmenleriyle işbirliği kurarak sorunları çözdük. Yani bunun e, gereksiz olduğunu iddia etmek eğitimden habersiz olmak anlamına gelir bana göre. Yani siz ne düşünüyorsunuz?
Evet, burada aslında şey var. Yani sekiz yüz tane öğrencide bir şekilde yönlendirmeci olmaya çalışıyoruz. Onların sınıf öğretmenlerinin keşfettiği ya da işte tespit ettiği sorunların çözüm, yani sınıf öğretmenleri burada aslında sorunu tespit eden kişi olabiliyorlar ama bunların çözüm yoluna gitmesi gereken kişi tabii ki de bizleriz. Ee, ama ben şöyle diyorum, hani rehber öğretmenler oturuyor, oturuyor diyen arkadaşlara genelde evet bizim işimiz oturarak yapılıyor, taklatarak e, sorunları çözemiyoruz diyerek güle, gülmeyi tercih ediyorum.
Değil. <laughs> Evet.
Onun dışında da ben yaptığım işi e, anlatmaya değil de göstermeyi tercih ediyorum.
Harika. Ee, sevgili seyirciler, bu haftaki konuğumuz psikolojik danışman ve rehber öğretmeni Gizem Gezer'di. Kendisiyle rehberlik alanında yapılan çalışmaları değerlendirdik. Hocam varsa son sözlerinizi alabiliriz.
Ee, özellikle son sorunuz için teşekkür ediyorum. Hani mesleğimi çok seviyorum. Fakat mesleğime karşı gelen e, kötü yorumlara karşı da bu yola yeni çıkmış meslektaşlarıma yoldan sapmamalarını, her zaman çocuklar için iyi yapmaya çalıştıklarında başarılı hissedeceklerini tavsiye ediyorum.
Harika. Öğretmenimize bize eşlik ettiği için ve bu kıymetli bilgileri bizimle paylaştığı için çok teşekkür ediyorum. Gelecek hafta başka bir konuk ve konuyla karşınızda olacağız. Esen kalın.